Geçenlerde yapay zekaya İngilizce öğrenmek istiyorum dedi ve ne oldu biliyor musunuz? Hemen bana İngilizce öğretmeni gibi ders vermeye başladı. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Aslında bu senaryo çok da gerçekleşecek gibi gözükmüyor, değil mi? Ancak ChatGPT, Gemini, Copilot ve Claude gibi yapay zekalar aslında sizin en yakın, en akıllı asistanınıza her zaman dönüşebiliyor. Tabii bu işin sırrı ona doğru soruları sormakta. Yanlış bir soru her zaman yanlış bir cevap demek. Ama doğru soruyu sorduğunuzda işte o zaman sihir başlıyor. Bu videoda yapay zekayı sadece bir araç olmaktan çıkarıp sizin verimliliğinizi ve yaratıcılığınızı daha iyi arttıracak, sizi güç sahibi yapacak dönüşümü keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi bu yolculuğa çıkalım ve doğru soruları sormak için neler yapacağımızı keşfedelim. ChatGPT gibi yapay zeka destekli araçlar doğru bir yöntem kullanıldığında hem net hem de çözüm odaklı cevaplar almayı mümkün kılıyor. Bir önceki videomda bunun için uyguladığım beş adımı incelemiştik. Bu adımlar günlük hayattaki bir probleme karşı net ve istediğimiz cevapları bulmamızı sağlıyordu. Hadi şimdi gelin iş hayatında herhangi bir çalışanın başına gelecek bir problemi birlikte örneklendirelim. Bugün ele alacağımız örnek bir pazarlama stratejisinin iş planı olsun. Bu süreci adım adım inceleyerek yapay zekadan nasıl destek alacağımızı hadi birlikte inceleyelim. Öncelikle ilk adıma geçelim. Görev belirlemek. Yapay zekadan tam ne istediğimizi açıkça belirtmemiz gerekiyor. Net olmayan istekler yapay zeka tarafından dağınık ve anlamsız hale gelip bize net bir sonuç vermeyecekti. O zaman ilk promptumuz şöyle olsun. Yeni bir pazarlama strateji oluşturmak için bir iş planı önerir misin? Bu şekilde ChatGPT'nin verdiği yanıt kapsamlı ancak çok genel. Görev belirlense de spesifik detaylar eksik olduğu için geniş bir perspektifte cevaplamış. Yanıt pazarlama stratejisinin tüm yönleriyle ele alıyor. Ancak belirli bir sektör, hedef kitle veya pazarlama kanalı üzerinde özelleştirilmemiş. Yani daha net ve odaklı bir yanıt almak için ikinci adıma geçmeye gerek var. Böylece daha kapsamlı, daraltılmış ve spesifik detaylar eklemeliyiz. O halde ikinci prompta geçelim. Ek özellikler belirteceğiz. Yani yapay zekaya rol verip çıktı formatını belirleyeceğiz. O yüzden ikinci gelişmiş promptumuz, yani ikinci adımımız şu olsun. Bir pazarlama uzmanı olarak davran ve yeni bir pazarlama stratejisi iş planı oluştur.
Plan şu başlıklardan oluşsun: Hedef kitle, stratejiler, araçlar ve tahmini bütçe. İkinci adımda temel bir iskelet oluşturmuş olduk. Yani pazarlama stratejisini baştan sona nasıl kurgulayacağımız konusunda ChatGPT bize genel bir cevap verdi. Giriş, pazarlama analizi, hedefler, stratejiler, bütçe planlaması, performans ölçümü gibi bölümleri var. Ama bu yapı neredeyse her iş için uygulanacak kadar genel bir yapı. Yani hangi sektör, hangi hedef kitlesine dair spesifik bilgiler yok. O yüzden yeni bir adıma geçip üçüncü promptta etkili ve daha anlaşılabilir net bir prompta geçeceğiz. Üçüncü promptumuzda bağlam ekleyeceğiz. Yani yapay zekayı işine özel hale getirmek için sektörümüzü, hedeflerimizi ve koşullarımızı belirtmemiz gerekiyor. Üçüncü promptumuz da şöyle olsun. Bir pazarlama uzmanı gibi davran ve teknoloji sektöründe faaliyet gösteren küçük bir girişim için yeni bir pazarlama stratejisi oluştur. Hedefimiz genç yetişkinlere ulaşarak sosyal medyada görünürlüğü arttırmak. Plan şu başlıklardan oluşsun: Hedef kitle, stratejiler, araçlar ve tahmini bütçe. Üçüncü adımda önemli noktalardan biri teknoloji sektöründe faaliyet gösteren küçük bir girişimci gençlere yönelik bir ifade kullanmıştık. Yani böylece hedef kitle ve koşullarını net bir şekilde belirtmiştik. Bu sayede yapay zeka artık herkese uyan genel bir plan yerine işimize özel, odaklanmış bir strateji oluşturmak için cevap vermişti. Yani gerçek işe yarar, amaca yönelik sonuçlara doğru gitmiştik. Ama elbette her şey tam böyle bir mükemmel olmuyor. Eksik nokta somut referanslar. Yani sadece bu özel bağlamı eklemek yeterli olmaz. Bazen kendi koşullarımızı da prompta vermeliyiz ki istediğimiz sonuca geçelim. O yüzden geçmişte başarıya ulaşmış örneklerden bahsedebiliriz. Bu referanslar stratejinin uygulanabilirliği açısından önemli. Çünkü onlarla yola çıkarak daha somut ve pratik adımlar atarız. O yüzden dördüncü adıma geçiyoruz. İşte burada Dropbox'ın referral program modeline göre referans göstereceğiz. Bu sayede stratejimizi viral kampanyalar, mikro influencer işbirlikleri gibi net ve denenmiş taktikler ekleyeceğiz. Sonuç olarak yapay zekanın önerilerini sadece genel bağlamla sınırlı bırakmayacağız, gerçek dünyada kanıtlanmış stratejiler üzerinde yönlendirme yapacağız.
Böylece ortaya çıkan sonuçlar daha uygulanabilir, etkili ve asıl neden istediğimiz sonuca, kendi istediklerimize uygun bir cevap alacağız. Dördüncü adımda da referans vererek promptu daha sağlıklı hale getirmiştik. Stratejimizi güçlendirmek için geçmişte başarılı olmuş bir örnek ekledik. Yani Dropbox Referral modeli gibi somut bir referans vererek yapay zekanın sadece genel öneriler değil, kanıtlanmış taktikler sunmasını sağladık. Bununla birlikte net hedefler, bütçe sınırları ve belirli stratejiler ekledik. Artık elimizde daha somut ve uygulanabilir bir plan var. Peki halen daha eksik olan bir şey var mı? Stratejinin gerçekleşmesi için işe yarayıp yaramadığını bilmemiz gerekiyor. Hangi taktikler en çok etkileşim sağladı? Bütçeyi verimli kullandık mı? Kampanya amacına ulaştı mı? İşte tam burada beşinci adıma geçiyoruz. Beşinci adım bize ne sağlıyor? Stratejiyi test edip ölçüp geliştirme imkanı. Belirlediğimiz taktiklerin işe yarayıp yaramadığını görmek için K P I'ları ekleyeceğiz. Geri bildirim mekanizmalarını oluşturacağız ve gerekirse revizyon yapacağız. Yani planı sadece oluşturmakla kalmıyoruz, optimize ederek en iyi sonuçları almaya çalışıyoruz. Çünkü iyi bir strateji uygulanabilir ve geliştirebilir olmalıdır. O yüzden beşinci adımdaki promptumuz şöyle. Dropbox Referral modeli ile oluşturulan pazarlama stratejisini test etmek için, ölçmek ve optimize etmek için aşağıdaki adımları ekle. Ölçülebilir K P I'lar, geri bildirim mekanizmaları ve revizyon senaryolarını dahil et. Beşinci adımımız aslında ölç, geliştir, optimize et planı. Artık strateji oluşturmuştuk ancak işe yarayıp yaramadığını dördüncü adımda bilemiyorduk. O yüzden bu, burada K P I'ları belirleyip sonucu ölçmek için odaklanıyoruz. Örneğin sosyal medya etkileşimini arttırmak gibi genel bir hedef yerine yüzde sekiz etkileşim oranına ulaşmak gibi somut hedefler koyuyoruz. Testleri yaparak hangi içeriklerin daha iyi performans gösterdiğini analiz edip tahmine dayalı hareket etmek yerine challenge videolarını eğitim içeriklerinden yüzde otuz daha fazla dönüşüm sağladığını görerek veriye dayalı kararlar alabiliyoruz. Beşinci adımda verdiğimiz promptun sonucu olarak ChatGPT'nin cevaplarını kontrol ederek bütçeyi de optimize edebiliriz.
Sosyal medyaya iki bin beş yüz dolar harcayalım demek yerine hangi kanalda daha iyi sonuç veriyorsa bütçeyi o tarafa yönlendirebiliriz. Nasıl mı? Örneğin mikro influencerların daha iyi dönüşüm sağladığını fark edersek bütçenin yüzde ellisini o tarafa kaydırabiliriz. Yani geri bildirim vererek, itere ederek cevabımızı daha net almaya çalışıyoruz. Başarısızlığın nedeni tahmin etmek yerine doğrudan kullanıcıyı dinliyoruz. Raffle programı ile ilgili görmedi demek yerine yüzde altmış ikisini ödüllerin yetersiz olduğunu düşünüyor diyerek sorunun köküne inebiliyoruz. En önemlisi başarısızlık korkusunu yönetmiş oluyoruz. Sabit bir plan yerine itere edilmiş alternatif senaryolar oluşturuyoruz. Bunların hepsini ölçüp geliştirip cevaplarla optimize ederek geri dönüşlerle beşinci prompt sonrası da yapabiliriz. Sonuç olarak sadece bir planı uygulamakla kalmıyoruz, onu test ederek daha iyi hale getirip sürekli iyileştirme, itere adımlarla istediğimiz tam sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi doğru yaklaşım ve adımlarla yapay zekayı sadece bir araç değil, işinizdeki en güçlü asistanınız haline çevirebiliyorsunuz. Şimdi bu beş adımı uygulayıp nasıl fark yarattığını kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Unutmayın, yapay zeka size ne kadar yardımcı olacağı tamamen sizin ona nasıl yaklaştığınızla bağlı. Yapay zekayı işinizde ve günlük hayatınızda siz nasıl kullanıyorsunuz? En ilginç veya en faydalı denemenizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Belki de bir sonraki videoda sizin önerinizi ele alabilirim. Eğer bu video faydalı olduysa daha fazla içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda daha fazla ipucu, strateji ve yapay zeka ile ilgili birçok pratik paylaşmaya çalışacağım. O yüzden bildirimleri açın ve gelecek içerikleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapay zeka ile birlikte keşfetmeye devam edelim.